Sorularla Maarif Programı video serisine hoş geldiniz. Ben Deniz Doçent Doktor Ünal Akyüz.
Bayram Özer ben. Samsun on dokuz Mayıs Üniversitesi'nde öğretim üyesiyim. Eğitim programcısıyım.
Bu Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli müfredatı nereden çıktı? Müfredat programının hazırlıklarında neler var?
Benim yirmi yılı geçti akademik hayatım. En yoğun çalıştığım bir buçuk yıldı.
Değerli izleyiciler merhaba. Sorularla Maarif Programı video serisine hoş geldiniz. Bugün Türkiye'de son yıllarda çokça tartışılan önemli bir eğitim politikalarından birisi olan Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli ile ilgili analizlerimize başlayacağız. on dokuz Mayıs Üniversitesi'nden Eğitim Programları Profesörü Profesör Doktor Bayram Özer hocamızla Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli programını analiz edeceğiz. Ben Deniz Doçent Doktor Ünal Akyüz. iki bin beş yılından beri Milli Eğitim Bakanlığı'nda Avrupa Birliği ve Dünya Bankası projelerinin hazırlandığı birimlerde hazırlama, yönetme ve bakanlık çapında uluslararası projeleri koordine etmekle görevliydim. Türkiye'de Milli Eğitim Bakanlığı'nda yapılan önemli müfredat süreçlerinin, program geliştirme süreçlerinin hep içinde oldum ve süreçleri izledim. Bakanlığın eğitim politikalarını hem içeride hem dışarıda akademik olarak ve bürokratik olarak da hem takibini yaptım, hem yaptığım yazılarla da analizini yaptım. Bu programımızı yapacağımız Profesör Doktor Bayram Özer hocamızı da kendisi takdim etmek üzere sözü ona bırakıyorum.
Teşekkür ederim hocam. Bayram Özer ben. Samsun on dokuz Mayıs Üniversitesi'nde öğretim üyesiyim. Eğitim programcısıyım. E, müfredatla ilgili çalışıyorum. Bakanlıkla da, Milli Eğitim Bakanlığı'yla da müfredatın bu Maarif müfredatı diye bilinen iki bin on dört iki bin yirmi dört yılından itibaren uygulanan müfredatın yazımında görevliydim. Programcı olarak görev aldım. Ayrıca değer eğitimi, felsefi boyutu ve öğrenci profili kısmının yazımı, kaleme alınması ve öğretimi kısmında görev aldım. Bu görevim de devam ediyor. Öğretmenlerle eğitim çalışmaları yürütüyoruz. Bu video serisiyle de konuyla ilgili kamuoyunda çokça tartışılan oldukça fazla soru var biliyoruz. Biraz kafa karışıklığı da var. Bunlara birlikte cevap vermek istedik. Karşılıklı biraz müzakere şeklinde de olsun, diyalog halinde kamuoyunun topladığımız soruları ve kendi aklımızda olan bazı soruları gündeme getirip, gündeme taşıyıp bunları cevaplamaya çalışalım.
Değerli hocam, bu yaklaşık Türkiye'deki Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nin ortaya çıkması, hazırlanmasından sonra ortaya çıkması bir buçuk yıl oldu. Hepimizin bildiği üzere hem Türkiye'deki eğitimcileri arasında, sosyal medyada, medyada, eğitimciler arasında geniş bir tartışma ortamı doğurdu. Bununla ilgili bilinen, bilmeyen çok bilgiler var. Hem bu yanlış bilgileri düzeltmek ve Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nin hakikati nereden çıktı, bu neye hitap ediyor, nasıl bize bir, bir eğitim politikası vizyonu sunuyor. Bunları bu video serimizde çekmeye başlayacağız. Şimdi değerli hocam şöyle başlayalım isterseniz.
Buyurun.
Bu Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli müfredatı nereden çıktı hocam?
Çok sorulan bir soru.
Evet.
Nereden çıktı bu müfredat?
Aslında şuradan çıktı. Şöyle bir, bir bilgi kirliliği var. Deniliyor ki çok sık değiştiriyoruz biz eğitim sistemini. Müfredatı da çok sık değiştiriyoruz. Öyle mi? Kısmen doğru ama tam doğru değil. Çünkü baktığımızda biz en son bütünüyle müfredatın değişimini iki bin beşte yapmışız. Yeni bir müfredatı bütün sistemi kapsayacak şekilde kapsamlı müfredat değişikliğini iki bin beşte yapmışız. iki bin yirmi dörtte ikinci bir değişiklik yapmışız. Yaklaşık yirmi yıl, yani on dokuz yıl içerisinde bir müfredat değişikliği olmuş. Bu kısa bir zaman değil ama çok uzun da değil. Ki bir tercih de aslında dünyada böyle uygulamalar ve örnekler var. Bazı ülkeler belli rutin aralıklarla güncelliyor, değiştiriyor ve uyguluyor, uyarlıyor ya da. Bazıları da bir tane hazırlıyor, yıllar boyunca, on yıllar boyunca uyguluyor. Bizim ülkemizin hem dinamik yapısı, hem toplumsal dokusu, hem çağın gerekleri dikkate alındığında böyle bir ihtiyaç vardı diye konuşuldu. Böyle bir ihtiyaç olduğu düşünüldü. Ve aslında iki bin yirmiye kadar dayanan bir arka planı var bunun. Yapalım mı, yapmayalım mı? Müfredat değişsin mi, değişmesin mi? Eskidi mi? Artık yenileme zamanı geldi mi gibi sorular konuşuluyordu. Eğitim sistemindeki bir takım eksiklerden veya ortaya çıkan bazı yanlışlardan diyebiliriz. Başarısız durumlardan da olabilir bu. Uluslararası değerlendirme sınavlar var biliyorsunuz. O sınav sonuçlarının hepsinde sınavdan sonra açıklamalar yapıldığında bir tartışma çıkıyordu. Müfredatımız eğitimi ve ihtiyacımızı tam karşılamıyor. O zaman ne yapalım? Bununla ilgili bir şeyler yapalım. Hadi ne duruyorsunuz? Bunu güncelleyin, çağınıza gereklerine uydurun diye eleştiriler vardı. Bakanlık da bunu düşündü. Bildiğim kadarıyla bu tartışmalar Ziya Selçuk Bakanken Sayın Ziya Selçuk'un dönemine denk geliyor. O dönemde konuşuldu bunlar ve tartışıldı. Değiştirme yönünde de bir irade konuldu ortaya. Ama düşünce bazında kaldı o. Düşünce olarak kaldı yani. Siz de içerideydiniz sanıyorum o dönemde. Ziya Selçuk'la beraber de çalıştığınız bildiğim kadarıyla. O dönemde böyle bir karar alındı ama bu bir ne diyelim niyetti aslında. İcraata geçmedi. Ziya Selçuk Bakan'ın dönemi geçtikten sonraki ve sen kendinden sonraki bakan o dönemde yapılan tartışmaları, verilen kararları takip ettiler. Böyle bir ihtiyaç olduğu onlara da iletildi. Onlar da kamuoyunu izlediler. Çünkü kamuoyundan geliyor bu talep. Ve dediler ki önceki dönemde de zaten bu karar alınmış. O zaman biz bunu yapalım.
Değerli hocam, o kısımdaki hazırlanma kısmına gelmeden önce bilindiği üzere aslında Türkiye'de Milli Eğitim Bakanlığı'nın en iyi yaptığı süreçlerden birisi bu müfredat hazırlama. Yani Milli Eğitim Bakanlığı müfredat hazırlamayı çok iyi bilir.
Yani
Ben iki bin beş yılındaki Türkiye'deki son büyük müfredat değişikliklerinden birisi iki bin beş yılında malumunuz yapıldı. O zaman Türkiye bir Avrupa Birliği sürecine, adaylık sürecine girmişti. Türkiye'deki son kırk yıl üzerine değiştirilmiş en büyük müfredat değişikliği iki bin beş yılında yapıldı. Fakat iki bin beş yılında yapılan müfredat değişikliği Türkiye'nin Avrupa Birliği eksenli hazırlıklarına bir cevap olarak tasarlanmıştı. Bana göre Türkiye'nin yüz yıllık eğitim tarihi boyunca Türkiye'nin batıdaki modern eğitim metotlarıyla beraber fakat Türkiye'nin kendine özgü yapılmış en büyük müfredat çalışmasının ben bu Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli olduğunu düşünüyorum hocam.
öyle, öyle zaten.
Aynen dediğiniz gibi yani iki bin beşte yapılan tam anlamıyla o Avrupa Birliği müktesebatlarına uyum çalışmasının bir parçası olarak da ki yapılandırmacılık denilen Avrupa Birliği'nin hemen hemen tamamında uygulanan felsefe üzerine kurgulandı o. Bugün uygulanan, bugün kullanılan müfredatın, maarif müfredatının temelinde de yine Batı merkezli bir düşünce var, yok değil. Ona karşıymış ya da ona tepki olarak hazırlanmış gibi bir takım söylemler de var bu konuda. Öyle değil normalde. K on iki Beceriler Çerçevesi diye bir metin yine Batı'da kabul edilen, uygulanan, on yıllardır yine uygulanan bilimsel, başarılı, kaliteli bir metin. on iki yıl boyunca ilkokuldan on iki yılı bitirinceye kadar öğrencilerine öğretilir sorusunun cevabını veren bir metin. Bu metin bize uyarlandı. Bunun üzerine bize ait bir takım değerler, öğrenci profili ve felsefe giydirildi ve bu eklektik olarak değil de onunla birleşik, organik bir şekilde uyumlu bir hale getirilerek eklendi ve ismi de dolayısıyla o değerlerde, felsefede bahsedilen kavramla, oradaki düşünceyle örtüşen bir şekilde Maarif diye isimlendirildi. O zaman aslında şöyle, yani nereden çıktı Maarif? Güzel bir soru ama bu bir anda çıkmadı yani. Dediğiniz gibi bizim bir hikayemiz var. Avrupa Birliği hikayemiz var. Bu Avrupa Birliği hikayesinin de bizden istediği bazı adımlar var. Diyorlar ki siz bizimle olmak istiyorsunuz. O zaman bizim istediklerimizi yapacaksınız. Açık yani. Ne onları? Ekonomisi var, askeriyesi, savunması var, siyaseti var, insan hakları dedikleri, demokratikleşme dedikleri adımlar var. Bir de eğitim var. Diğerlerini bir tarafa bırakalım. Eğitimde istedikleri şeyler var. Bunu üniversitelerde Bologna süreciyle yaptık mesela. Onlarla uyum süreciyle ilgili, kültürlerin birbirine uyuşmasıyla ilgili pek çok proje yapıyoruz. Biz o, o ülkelere gidiyoruz. O ülkeden öğrenciler bize geliyor. Bunun için fonlar ayırıyoruz, paralar koyuyoruz. Ve eğitim sisteminin özellikle üniversite altı, ilkokuldan lise bitinceye kadar olan süreçte bizim öğrencilerimiz de Avrupa Birliği ülkelerindeki öğrenciler aşağı yukarı birbirine benzer eşdeğer bir eğitim alsınlar diye bir çalışma var. Öyle bir niyet var. Dedik ya, Avrupa Birliği siz bizimle beraber yaşamak istiyorsanız bizim gibi yaşayacaksınız diyor açık açık. Eğitim sisteminde biz ne yapıyorsak siz de onu yapacaksınız. Yaptıkları şeyleri de önümüze koyuyorlar ama bunu yap, yapmamak bize ait. Biz seçiyoruz. Tamam, siz onu yapıyorsunuz ama biz bunu kendimize göre biraz uyarlayalım dedik burada. Biraz uyarladık, bir şeyler ekledik, bir şeylere dönüştürdük, bazı şeyleri yorumladık ve bir müfredat ortaya çıktı. O zaman bu müfredat böyle bir anda hadi birinin aklına geldi de çıktı değil. En iyi ihtimalle iki bin yirmiye kadar bir arka planı var. Düşünsel arka planı var. iki bin yirmi ikiden itibaren fiili olarak çalışılmış bin kadar bir ekiple çalıştı. Ben içinde fiilen bulundum bu işin.
Değerli hocam, o içerikle ilgili kısımlarına ayrıca gireceğiz. Fakat bu ilk programımızda olduğu için bu müfredatın arka planı ile ilgili analizi biraz daha bence birkaç dakika daha buna ayıralım. Şimdi şöyle bir soru var. Müfredat nereden çıktı? İnsanlar şöyle zannediyorlar. Yani bu koskoca Milli Eğitim Bakanlığı'nın kurumsal yapısını bilmemekten de kaynaklanıyor. Türkiye'de zaten Milli Eğitim Bakanlığı'nın ilgili genel müdürlüklerinde müfredatı çalışan Talim Terbiye Kurulu Başkanlığı ve genel müdürlüklerinde sürekli bir müfredat çalışması zaten var. Dolayısıyla yani durup dururken böyle sabahtan akşama çıkan bir şeymiş gibi bir algı var. Bu doğru mu değil mi hocam?
Yani Yani aslında dediğiniz gibi zaten bakanlık sürekli çalışıyor müfredat.
Siz nasıl?
Evet. Programları yazan daire başkanlığı var. Orada çalışan onlarca uzman, bürokrat var. Akademisyen var orada danışmanlık yapan, hizmet alınan. Bu geceden sabaha, akşamdan sabaha yapılan bir şey değil. Çünkü fiili olarak benim içinde çalıştığım süreç bir, bir buçuk yıl.
Ve bu bir buçuk yıl içerisinde en az bin kişinin aynı anda bulunduğu bir çalışma ekibiyle yazılmış. Bu giren çıkanlar aynı anda bin kişi hiç eksilmedi. Bu bin iki yüze bin üç yüze çıktığı zamanlar oldu belli kapsamlı çalışmaların olduğu dönemde. Halen bazı branşlar yeni yeni yazılıyor. Yabancı dil gibi, işte bazı seçmeli dersler gibi, meslek dersleri gibi. Bu dersler tamamını katsak bu iki bini geçiyor müfredatın yazımı sürecinde. Ve bunlar bir yere oturup hiç kimseye haber vermeden kendi başlarına yazmadılar bunu. Ben çalıştığım komisyonlarda şöyle oldu. Bakanlık önümüze belgeler koydu. Dedi ki bak biz bunu bilmem kaç yıldır toparladık. Alandaki yapılan çalışmalar ve bizim kendi personelimizden gelen, yani öğretmenlerden gelen istekler, velilerin şikayetleri, öğrencilerin itirazları ve bu işi iyi yaptığını düşündüğümüz dünyada eğitim konusunda öncü olan ülkelerin eğitim programları ve eğitim sistemlerinin özetleri. sekiz tane ülkenin özeti vardı. Bunlara bakın. Bizim birkaç tane şey var istediğimiz sizden. Müfredatı azaltacaksınız bir. En çok bu isteniyor. İki, bu birinci sınıftan on ikinci sınıfa kadar bütün olacak. Birbirini tamamlayacak. Ve alın size bir metin. K on iki beceriler çerçevesiyle beraber felsefesi, öğrenci profili ve değer hedef çerçevesi. Bu mantığa, bu düşünceye, bu hayat görüşüne, bu felsefeye bağlı müfredatı yerleştirin, oluşturun, buna bağlı da kitap yazın. Bir buçuk yıl, bin kişi, bir fiil, çok yoğun. Gece gündüz diyebileceğim bir yoğunlukta bu işe çalıştı yani.
Kıymetli hocam, şimdi Milli Eğitim Bakanlığı normalde müfredatla ilgili çalışmaları eskiden Talim Terbiye Kurulu Başkanlığı yapıyordu. Bununla ilgili iki bin on bir yılındaki kanundan sonra normalde müfredat ve eğitim programları diyelim, ikisini beraber kullanalım. İlgili olan değişiklikler ve çalışmaları her birimin, yani ilköğretim, temel eğitim, orta öğretim ve mesleki eğitim gibi genel müdürlüklerin program daireleri yapıyor. Bir de Türkiye'de bununla ilgili mesela diyelim ki iki bin yılında Türkiye'de belli bir süreç, belli bir politika ihtiyaç duyuldu. Neydi o politika? Ta bin dokuz yüz altmışlardan yetmişlerden gelen Türkiye'nin geçirdiği süreçte kırk yıllık değiştirilmemiş bir süreç var. kırk yıllık değiştirilmemiş bir müfredat vardı. Artık bu ihtiyaca cevap vermiyordu. Dolayısıyla artık modern zamanlarda her ülkenin dünya yeni eşiklerden yeni eşiklere geçiyor. Türkiye bu iki binli yıllardan sonra kendini bu yeniye doğru bir evrim geçirdi, bir değişim geçirdi. Bu hükümetlerin getirdiği, yeni dünya düzeninin getirdiği değişikliklere de bir cevap verme. Aslında müfredat ülkenin ve dünyanın geldiği, getirildiği değişikliklere cevap vermedir yani.
Yani aksi zaten düşünülemez ki.
Evet.
Program ya da öğretim programı veya müfredat denilen aslında teknik olarak biz programcılar bilim dilinde buna öğretim programı diyoruz. Hmm. Müfredat kavramı alanda yaygın olarak kullanılan kavram. Teknik kavramı karşılamasa da işimizi görüyor. Zaten ihtiyaca göre yapılıyor. İhtiyaç da günümüzde çok hızlı değişiyor. bin dokuz yüz elli ile iki bin arasında baktığımızda neredeyse bir tane temel müfredatımız var. Arada değişiklikler var altmışlı yıllarda ama altmıştaki programı kabul edersek altmış üçte sanırım yaklaşık kırk yıl gidiyor. Ve biz lisansta, yüksek lisansta, akademik çalışmalara ilk başladığım yıllarda hep onu konuşurduk. Çok eskidi kitaplar. Bilgiler çok eskidi. Güncellemek lazım diye. İşte onun sonucu iki bin beşte yaşandı. iki bin beşte değişti. Yani bin dokuz yüz altmış beş ile iki bin beş desen kırk yıl tam. iki bin beş ile iki bin beş dediğimizde yirmi yıla düşmüş. Zaman hızlandı diye bir durum var ya günümüzde.
Evet.
Şöyle de bakabiliriz olaya. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda dünyada olup biten olaylara baktığımızda bir yılda olan olay şu an bir haftada oluyor. Yani iki kat değil on kat bir hızlanma var. Müfredatın da bu kadar daha kısa bir zamanda güncellenmesi çok doğal bir şey.
Bir de hocam Milli Eğitim Bakanlığı benim yani iki bin beş yılında Milli Eğitim Bakanlığı'nda doksan yılında ben öğretmen olarak başladım. iki bin yılında Amerika'ya master için gittim geldim. iki bin beş yılından beri Milli Eğitim Bakanlığı'ndaki eğitim öğretim süreçlerinin tamamında yer aldım ve alıyorum. Şimdi insanların şöyle bir algısı var. Milli Eğitim Bakanlığı dünyadaki bilinen bütün uluslar ve uluslararası kurumlarla beraber çalışıyor. Yani burada Milli Eğitim Bakanlığı'nın hakkını kimse yememeli. Bizim bildiğimiz dünyaca meşhur uluslararası kuruluşlar kimler? Bir O E C D. Hocam siz de bana eksik kalırsam siz de yardım edin. Bir O E C D, iki Dünya Bankası, üç Avrupa Birliği, dört en son çalıştığımız beraber UNICEF, beş U N D P. Hatta mesleki eğitimle ilgili dünyanın bir numaralı danışma organlarından birisi olan Avrupa Birliği Eğitim Vakfı, Milli Eğitim Bakanlığı'nın aslında bütün mesleki eğitimlerden sorumlu programlarına danışmanlık yapmıştır bizde. Dolayısıyla Milli Eğitim Bakanlığı dünyada bu işte söz sahibi olan bütün uluslararası kuruluşlarla proje bazlı ve program bazlı zaten işbirliğini yapan bir kurum. Mesela az önce sizin buyurduğunuz gibi Türkiye'deki en büyük müfredat değişikliklerden birisi olan iki bin beş yılındaki müfredat değişikliğini temel eğitime destek projesi vardı. Zamanında yüz milyon euroluk Avrupa Birliği projesidir. Bu projenin desteğiyle, içerik desteğiyle. Fakat bilinen bir yanlışı düzelteyim. Milli Eğitim Bakanlığı Avrupa Birliği'nden ve Dünya Bankası gibi kuruluşlardan destek aldığında politikasını bunlara teslim etmiyor. Bunlardan finans desteği sağlıyor. Peki bunlar müdahaleye açık mı? Tabii ki müdahale etmek ister bunlar. Çünkü parayı veren kurum müdahale etmek istiyor. Fakat Türkiye, ben iki bin beş yılında bir milyon euro için şöyle bir hatıramı kısaca anlatayım. iki bin beş yılında bir milyon euro için bizim çok büyük pazarlıklar yaptığımız uluslararası kuruluşlara biz iki bin on yılından sonra on beş milyon eurolar hocam geri iade ettiğimiz zamanlar oldu. Türkiye çünkü hem siyasi olarak hem ekonomik olarak güçlü olduğu zaman kendi programlarını kendi yapar hale de gelmişti. Dolayısıyla Türkiye'de Milli Eğitim Bakanlığı'nın eğitim sistemi uluslararası kuruluşlarla dünyaya kapalı bir sistemde yürümüyor Milli Eğitim Bakanlığı. Dolayısıyla programlarını yaparken de uluslararası kuruluşlar, Türkiye'deki çok yetkili olan akademik çevrenin tamamını beraber çalıştırıyor. Siz az önce buyurdunuz kaç kişiyle çalıştı bunun, bunun müfredatı?
Toplamda bini geçti ama tamamı akademisyen değil tabii.
Evet.
Öğretmenler, uzmanlar, ilgili bürokratlar ve akademisyenler. Bunların içerisindeki akademisyen sayısı iki yüzü bulur sanırım.
Diğer konulara geçmeden mesela Türkiye'de müfredat programının hazırlıklarında neler var? Bununla ilgili bir konuya ben de değinmek isterim hocam. Şimdi mesela Türkiye'de eğitim programı değişeceği zaman Türkiye'deki bütün okullardan eğer alanlarına göre ilköğretimden, temel eğitimden, orta eğitimden, meslek eğitimi hangi alanda yapılıyorsa öğretmenler seçiliyor. Dolayısıyla diyelim ki bir programda sizin bu komisyonda muhtemelen kaç kişi vardı? yirmi ile otuz arasında otuz komisyon var.
otuz civarı.
Peki her komisyonda ortalama kaç kişi var?
Hepsi için yaklaşık yirmi beş otuz arası.
otuz var.
Evet.
Peki bu komisyonun hepsinin başında da bir tane akademisyen, bir ya da bir akademisyen.
Bir akademisyen oluyor genelde. Şöyle komisyonlar yaklaşık on beş ila yirmi arası öğretmenden oluşuyor.
Hı.
Konuyla ilgili alanın öğretmenleri bunlar.
Evet.
Tecrübesi, farklı tecrübeleri olan, program yazan, kitap yazan, alanda öğretim yapan ve bu ülkede çalışan öğretmen bunlar.
Çünkü bunu niçin soruyoruz hocam? Konumuz da sorularla Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli olduğu için. Ya burada bakanlıkta oturmuş beş on kişi bu müfredatı yazmış diyenler var. Nerede yazılmış diyenler var hocam.
Evet, doğru. Bu otuz kişinin işte dediğim gibi on beş yirmi tanesi öğretmen. dört beş tanesi alan uzmanı akademisyen. Örneğin işte tarih dersinden örnek vereyim. dört tane tarihçi, tarih eğitimi üzerine çalışan profesör, doçent ünvanlı akademisyen. Sonra eğitim bilimlerinden programcı, ölçmeci, P D R'ci gibi. Yani P D R dediğim akademik anlamda bu jargonu bilenlerin belki bileceği kavramlar. Psikolojik danışmanlık ve rehberlik bölümü öğretim üyeleri bunlar. Artı talim terbiyeden, artı bakanlıktan uzmanlar. Bunların topladığımızda yaklaşık otuz kişi ve bu bir komisyonun dağılımı böyle, bütün komisyonlar böyle. Her komisyona göre kendi alanından bu şekilde uzmanlar var. Kaç tane ders var? İlkokuldan liseye kadar baktığımızda diyelim ki kırk tane. kırk tane komisyon var demektir. Her birinde otuz tane personel var demektir. Çarptığımızda bin iki yüz kişi.
Bir de hocam
Ortalama durum böyle. Ve bu bin iki yüz kişinin yazdığı bir şey yani bu.
bin iki yüz kişi.
bin iki yüz kişinin.
Şimdi peki bunların dağılımına bakıldığında başka bir e, Türkiye'de özellikle YouTube programlarında ben bunların tamamını biz inceleyip analiz ediyoruz. Konulardan birisi de bu konuyu hazırlayan akademisyenlerin ve öğretmenlerin tek bir görüşe mahsus olduğu, bunların belli yerlerde hazırlandığı, bakanlıkta dar bir çerçevede dar bir grup tarafından hazırlandığı ile ilgili iddia var.
He.
Şimdi siz komisyonların içerisinde yer aldınız. Hatta bununla ilgili birkaç tane dolaylı olarak arkadaşımızdan edindiğimiz bilgiye göre kendilerini bir şey için aradığında hangi komisyon için müfredat için arandığını sonra öğrendi bir arkadaşımız. Sonra gittiğinde dedi ki Ünal hocam dedi, ben dedi komisyonun hep dedi bir görüşe göre hazırlandığını düşünüyordum dedi. Fakat gidince baktım ki, ki şu andaki mevcut hükümetle de çok da aynı görüşte olmayan bir arkadaşımız, bir öğretmen arkadaşımız bu. Ya dedi ki oradakilerin dedi yüzde altmışı yetmişi benim gibiydi dedi. Yani değişik görüşlerden.
Burada çok açık konuşmak biraz zor. Bazı şeyler ne diyeyim yani mahrem biraz konular. Çünkü içeride olup biten her şey burada konuşulması belki doğru değil ama genel resim şöyle. Bu programı yazan, idare eden, yöneten belli bir siyasi irade ve bu siyasi iradenin bir ideolojik yönü var, fikri var, tanımı var, kendini tanımladığı bir pozisyon var. Bunlarla beraber çalışan insanların da öyle olmasını bekliyor insanlar. Bunlar bir iş yaptıysa kendi adamlarıyla yapmıştır diye yorumlanıyor. Ben de başladığımda karşımdaki resmin hiç öyle olmadığını ben de gördüm. Çalışan, o müfredatı hazırlayan insanların Türkiye'nin bütün görüşlerini, bütün hayat felsefesini, dünya görüşünü taşıyan her kesimden insanların olduğunu ve önemli bir kısmında hatta bu hükümeti muhalif insanlardan olduğunu gördüm. Ağırlıklı kısmı, yön veren, müfredatı yönlendiren, oradaki görev alan uzman, akademisyen ve kimse artık öğretmen, büyük bir çoğunluğu, aziz çoğunluğu siyasi olarak hükümetle aynı çizgide olmayan, onlara karşı olan insanlardandı büyük ihtimalle. Tabii bu her birini tek tek inceledim, gördüm, sordum, test ettiğim şey değil. Bu bir gözlem. Yani benim gözlemim böyle. Bu Yanlış ya da doğru diye söylemiyorum. Durum bu. Böyle olması gerekiyor zaten. Çalışanların buraya bakışını, bu konuya bakışını şöyle gördüm. Bu işi yöneten birkaç tane üst düzey bürokrat var. Kişiler belli. Onlara bağlı birkaç tane daha altta bürokratlar var. Orada çalışmak zor iş. Bu işin içinde, mutfağında bulunup bakanlık bürokratlarının özellikle onun temposuna ayak uydurup onlarla beraber yürümek ve onların her türlü isteğine cevap vermek, yetiştirmek çok zor iş. Çünkü çok yoğun bir iş var. Buna belli bir görüşe göre adam seçerek yapabilecekleri bir iş değil. Yani oradakiler şöyle düşünse, deseler ki biz sadece şu görüşten insanlarla çalışalım. Onları toplasalar ellerinde kalır bu iş.
Kıymetli hocam, şimdi siz mesela çok önemli bir komisyonun başkanlığını yaptınız. Bu mevcut Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nin Değerler Eğitimi Komisyon Başkanısınız.
Evet, evet.
Peki siz hangi özelliğinizle bu komisyona seçildiniz?
Ben programcı olarak başladım. Değerlerle ilgili çalışmamdan dolayı orada o süreçte değer eğitimi komisyonunda bir boşluk oluştu, ihtiyaç vardı. Orada bu işi takip edip edemeyeceğimi sordular. Komisyonu yöneten, idare eden bir akademik yön yoktu, akıl yoktu. Bürokratlarla gidiyordu, bakanlık üzerinden gidiyordu. Bakanlık da bunun akademisyen üzerinden takip edilmesi gerektiğini söyledi. Süreçte çünkü ben değer eğitimi komisyonunun çalışmalarına katıldım, davet ettiler ve uygun gördüler. Yani bunu benim yapabileceğimi düşünmüşler. Bana sordular. Ben de kabul ettim ve süreçte benim yirmi yılı geçti akademik hayatım. En yoğun çalıştığım bir buçuk yıldı. Bu yirmi yıl içerisinde en yoğun çalıştığım, en çok çalıştığım iki yıldı. Yani halen devam ediyor ama.
Peki siz komisyonlarda hiç böyle alanınızla ilgili olmayan kimse gördünüz mü?
Şöyle, şimdi alanla ilgili olmamaktan öte insanların farklı özellikleri var, farklı yetenekleri var. İşte eğitim programcısı birisi, benim için de geçerli bu. Biz eğitimin felsefi temelleriyle, ölçme kısmıyla vesaire beraber çalışıyoruz. Ölçmecilerle birlikte oturup müzakere ettiğimiz, tartıştığımız, metinleri yazdığımız bölümler oldu. Ya da rehberlikçilerin işte farklılaştırma özel eğitimcilerle beraber tartıştığı, çalıştığı alanlar oldu. Bunun gibi durumlar oldu ama kendi uzmanlık alanı dışında herhangi bir yerde çalışan kimse yoktu. Bakanlık ona çok dikkat etti. Çok iyi organize etti bir de yani. Çok büyük bir ekip. Bunların organizasyonu çok büyük bir iş zaten. Bir de onlarla beraber çalışıyor. Şöyle durumlar oldu örneğin. Gece biz saat dokuzdan sonra bayağı toplantı yaptık kendi ekibimle. Online çalıştık bir kısmını. on ikiye kadar metinleri hazırladık. Bakanlığa gönderdik. Biz böyle bir şey çalıştık diye. Oradaki bürokratlar gece okuyup sabah saat üç dört gibi bize atıp bunu değerlendirdik, buralara bir bakın diye cevap verdiklerini gördük. Saat on ikide attığımız metni sabah dörtte tekrar attılar bize. Ve iyi okunmuş, ince ince incelenmiş, değerlendirmeler yazılmış şekilde geldi. Ben bunu başka bir çalışma alanında görmedim.
Evet, değerli hocam, değerli izleyiciler, Sorularla Maarif programı video serimizin ilkini bu vesileyle bu sorularla tamamlamış olalım. Hocam şöyle bir şeyle, bir mottoyla bitirelim mi programlarımızı? Müfredat nereden çıktı deyince ne dersiniz hocam?
Nereden çıktı bu müfredat deyince ne derim? İhtiyaç vardı, çalıştık. Bakanlığın üstün gayretleriyle böyle bir iş ortaya konuldu. Böyle diyebilirim.
Evet. Ben de şöyle ekleme yapayım hocam sizinle beraber. Türkiye'nin yüz yıldır batılı sistemlerle beraber çalışmalarının neticesinde Türkiye'nin batılı metotlarla ama kendine özgü uyguladığı ilk müfredat desek olur mu hocam?
Olur. Mantıklı yani. Kendimize ait şeyleri en yoğun hissettiren, yansıtan müfredat bu şu ana kadar.
Bu diyebiliriz.
Evet.
Peki. İyi akşamlar diliyoruz.